Uzun zamandır Yüksekova'nın il olma gündemi vardır. Bunda Sayın Cumhurbaşkanımızın 2017 yılında Mayıs ayında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin genel kurulunda hitap ettik. Sayın Cumhurbaşkanı, Yüksekova il sözünüz var. Sözüm söz dedi. Yüksekova'yı il yapacağız. Tabii malumunuz Yüksekova coğrafi konumu itibariyle il olmaya müsait bir ilçedir. Nüfus yoğunluğu bakımından da müsaittir. Yüksekova'nın bir an önce il olması elzemdir. Bu konuda da daha sonrasında da Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. 100 ilçe il olsun, 1000 ilçeye de şeyi çıkaracağız, sayıyı. Bu konuda tekrardan bizde bir heyecan yarattı. Bundan yaklaşık 2 hafta önce de Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili'nin Sayın Hasan Basri Sönmez'in buraya bir ziyareti oldu. Odamızı da ziyaret etti. Bu konuda da kendisi de bu konuda şahsi fikirlerini beyan etti. Partisinin de bu konuda üzerinde hassasiyet gösterdi Yüksekova'nın ilçe olması konusunda. Biz hepimiz çok heyecanlıyız. Biz inanıyoruz. Tabii bir müjde de bize verir Sayın Cumhurbaşkanı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın bütün verdiği sözlerini yerine getirdi. Bize de il olma sözü var, Yüksekova il olma sözü vardır. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu sözünün bir an önce bize müjdelemesini talep ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda biz il olacağız.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi hepimiz işte Yüksekova'nın il olmasıyla ilgili gerçekten 29 Ekim'de bayramda böyle bir müjde bekliyoruz. Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemi de vardı. 100. yılda 100 il projesi içinde Yüksekova'da var. Bunun tekrar söylenmesi, bu müjdenin verilmesini elbette ki biz de istiyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Yani Yüksekova'nın il olmasıyla ilgili belki yüzlerce platformda bunu dillendirdik, söyledik, istedik. Bütün STK'lar olarak, vatandaş olarak, yurttaş olarak, kamu baskısı oluşturarak fırsat gördüğümüz, fırsat bildiğimiz, gidip oturduğumuz her yerde bunu dillendirdik. Umarım bunun sonucunda Yüksekova olur. Biz de herkes gibi müjdeyi bekliyoruz. Bir aksaklık olmazsa evet böyle bir şey bekliyoruz ama tabii hükümetin neticede vereceği bir karar. İnşallah 29 Ekim öncesi hafta sonu böyle bir müjde verir bize.
Malumunuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli geçenlerde yaptığı bir konuşmasında Türkiye'nin 100. yıl şerefine 100 il ve 1000 ilçe olarak bu coşkuyu kutlayacaklarını bize müjdelemişlerdi. Halihazırda yıllardır biz de il olmayı gözlemekteyiz. Bu hem Yüksekova'mızın coğrafi konumu olarak hem de Yüksekova'nın gelişmişliği düzeyi, bunları baz aldığında gerçekten de Yüksekova il olmayı çoktan hak ediyor. Biz de 29 Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımızın Yüksekova'nın il olması konusunda biz de müjde vermesini dört gözle bekliyoruz. Malumunuz Türkiye 100. yılını yaşarken Sayın Devlet Bahçeli Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin 100. yılın şerefine tabii biz de Yüksekovalı olarak bu il olma konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın 29 Ekim'de bu müjdeyi bizlere vermesini dört gözle bekliyoruz. Çünkü Yüksekova hem jeopolitik konum bakımından hem de gelişmişlik düzeyi açısından il olmayı çoktan hak ediyor. İnsanlarımız da burada, bütün vatandaşlarımız da Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği müjdeyi Yüksekova'nın artık il olma müjdesini dört gözle beklediğimizi ifade etmek.
İlk başta şunu söyleyeyim, belki biz 5 yıldan önce hani il olma aşamasına girdiğimiz andan itibaren ha bugün ha yarın resmi, özellikle resmi günlerden mutlaka açılacak diye beklenti içindeydik. Ama son zamanlarda baktığımız zaman Yüksekova'nın coğrafi konumu olsun, ticari anlamdaki ilerleme olsun, bayağı bir gelişti. Havalimanımız oldu, işte gümrük kapılarımız açıldı. Yani Yüksekova için verilen sözün yerine getireceğine inanıyoruz. Hepimiz bu ay içinde bunu açıklanacağı kanaatindeyiz. Ve şunu diyeyim, hakikaten ileriye dönük yaptığımız planlamalar hep bunun üzerine. Devlet büyüklerinde özellikle Cumhurbaşkanımızdan muhakkak biz bu sözün bu zamanda böyle bir ayda tutulacağına, böyle bir zafer ben de bunu açıklayacağına inanıyoruz. Biz Yüksekova olarak şu anda potansiyel olarak eğer röportaj yaparsanız 100 kişiden mutlaka 90'ı doğrudur. Biz bu ay içinde bunu bekliyoruz. Bu beklenti içindeyiz. Biz zaten ileriye dönük yaptığımız planlamalarda bu şekil şu an düzenleme yapıyoruz. Yani Yüksekova'nın il olması nasıl Türkiye'ye, Avrupa'ya birine girecekse, bir katkısı olacaksa Yüksekova'da il olması da Türkiye için o kadar önemli. Bunu diyebilirim. İnşallah hepimiz bu müjdeyi alacağız.
Bu 5-6 senedir zaten bu söylem var. Tabii ki Cumhurbaşkanı da <clears throat> daha önce söylemişti Yüksekova il yapacağız diye. Tabii ki Yüksekova ilçemiz şu anda gelişmeye müsait bir ilçemiz. İl olmasını tabii ki bütün Yüksekovalıları sevindirecek.
Yüksekova'nın artık il olmasını istiyoruz. Bundan bir 5 yıl önce Yüksekova'nın il olması için bir Cumhurbaşkanımızın bize sözü vardı. Bu sözünün artık yerine getirmesini istiyoruz. Hani Türkiye'nin artık 100. yılına girdik. 100. yılına özel artık bunun mutluluğunu biz de yaşamak istiyoruz. Daha önce Devlet Bahçeli'nin de buna dair bir sözü vardı. 100 il, 1000 ilçe sözü. Hani bunun artık gerçekleşmesini istiyoruz. Yüksekova'nın kalkınmasını istiyoruz. Her açıdan Yüksekova'nın Bu şeyi var yani kapasitesi var.
Şimdi bizim Yüksekova il olmayı çoktan hak etti. Ve yetkililerden aldığımız şey 100 il 1000 ilçe. Bunlar arasında Yüksekova olmasını diliyoruz. Temennimiz budur. 30 yıldır esnafım. Yüksekova'nın ili hak ettiğini herkes biliyor, yetkililer de biliyor. İnşallah en yakın zamanda müjdeyi almayı bekliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bize bir Yüksekova'nın il olacağına bir sözü vardı. Biz de o sözü dört gözle bekliyoruz. Yüksekova zaten bunu il olmayı hak ediyor. İnşallah en kısa zamanda bu müjdeli haberi Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz.
Tabii yıllardır gündemde yerini koruyan Yüksekova'nın il olma mevzusu var. Tabii Cumhuriyet'in 100. yılının gelişiyle Yüksekova'nın il olma müjdesi de inşallah bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz yıllardır. Yüksekova'nın il olması bizim için çok avantajlı durumlar sağlayacaktır inşallah. Biz bu konuda yetkililerden büyük bir mücadele istiyoruz. Büyük bir mücadele göstermelerini, çaba göstermelerini rica ediyoruz buradan. Teker teker basın mensupları aracılığıyla destek olmalarını istiyoruz. Lütfen Yüksekova il olsun. Tabii Yüksekova'nın il olması uzun zamandır gündemde dediğim gibi yerini koruyor. Hak etmiyor değil, hak ediyor çünkü coğrafi konum gereği de Yüksekova çok müsait bir yer. İki ülke sınırı var ve gelişime çok müsait bir coğrafyası var. İnşallah umut ediyoruz ki yakın zamanda müjdeli haberi alırız. Gözümüz kulağımız hep televizyonda, haberlerde acaba böyle bir şey haber olur mu diye. Tabii sözü vardı Cumhurbaşkanımızın Yüksekova'ya il olması konusunda. İnşallah kısa zamanda müjdeli haberi duyururuz.
Tabii ki Cumhurbaşkanı'nın zaten bize bir sözü var. Yani dört gözle bekliyoruz il olmasını. Yüksekova oldukça gelişti, güzelleşti. Yani bunu nereden fark ediyoruz? Gelen insanların Yüksekova'nın ne kadar güzel olduğunu söylüyor. Haliyle gittikçe 5 yıl sonrasını mesela çok müşterilerim bana anlatıyor. Dışarıdan gelen müşterilerim. Polisi olsun, askerisi olsun, memuru olsun. Bu konuda güzel şeyler duyuyoruz. Hatta arsalar alın, yerler alın. Bak il olacak, burası tam illik bir yer. Söylüyorlar. Hakkari'ye gitmiş gelmişler herhalde, geldiklerinde ilk gidip geliyorlar ya. Artık bilmiyorum resmi işlerden dolayı mı gidip geliyorlar. Gidip orayı gördükten sonra Allah Allah diye söylüyorlar yani Hakkari nereye, Yüksekova nereye?
Yani Türkiye yüzyılına girerken inşallah mutlu bir şekilde il olmasını dört gözle bekliyoruz. Ayrıca bir de güzel bir hastane bekliyoruz. Gerçekten ihtiyacımız var. Yani büyüklerimize duyurulur. Lütfen.
Şimdi ben bir Yüksekova olarak yerlisiyim de ben. Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız demişti Yüksekova'yı il yapacağız. O günden beri gözümüz hep ondadır, il olacak diye yani istiyoruz, büyüdü. Yani Yüksekova hak ediyor. Bir hiç olmazsa havaalanısı var. Hakkari'den geliyorlar, Şemdinli'den geliyorlar uçağa binmek için. Yani biz hak ediyoruz.
Bir esnaf olarak bizim Yüksekova'nın il olmasını tabii biz de isteriz. Yüksekova gelişmeye açık. Coğrafi konum olarak da güzel bir yerdedir. İl olması açısından memleket için gayet güzel oldu. Beklentimiz bu 100. yıl, 100 il sözü vardı. İnşallah 100. yılında 100. il olarak ismimiz kayıtlara geçecektir.
100. Yıla gireceğiz artık malum. Yüksekova'da il olmasını dört gözle bekliyorduk. İnşallah da olur. Biz bir esnaf olarak da şimdi yani bekliyoruz bu il olmasını.
Şimdi bu Yüksekova il muhabbeti yıllardır hepimizin kulağında, televizyonda olsun, halk arasında olsun sürekli duyduğumuz şey. Artık duymaktan çok biz bunu aktif bir şekilde yürürlüğe girmesini istiyoruz. Yani beklemiyoruz, istiyoruz. Hani halk yöneticilerin her zaman üstünde ve daha üstündür. Yani bu bir talep dışında emir demeyeyim de biraz kaba ağır olur. Yani bu isteğin bir an önce yerine gelmesi lazım. Çünkü 100. yıla giriyoruz. 100. yılın da bir anlamı varsa bütün toplum için bir anlamı olmalı. Yani şu an Yüksekova'nın coğrafik olarak il olması için gerçekten uygun bir zemini var. Yani ova adı üstünde yüksek ova. Ova olması, bunun dışında yani ekleyeceğim bir sürü şey var. Fazla uzatmak istemiyorum.
Türkiye'miz 100. yılına giriyor. Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Daha nice yüzyıllara. Malumatımız bu 100. yılda Yüksekova il olması bekleniyordu. Devlet Bahçeli Bey'in bir önerisi vardı. 100 il 1000 ilçe önerisi vardı. Bunu tartışmaya açmalarını istiyoruz. Yıllardır zaten Yüksekova'da bu konular gelip gidiyor, gelip gidiyor. Bir ara oldu olacaktı. Bu konuda insanlar bekliyor zaten. Verilmiş bir vaat vardı. O insanlar bu vaadin yerine getirilmesini istiyor. Yetkililerin bir an önce hak kazanan ilçelerin il olmasını temenni ediyoruz biz.
Şu an Yüksekova'ya misafirliğe geldim, ziyarete geldim.
Muş gibi bir ilden geliyorum. Muş'a nazaran da yani gelişmiş bir durumda, il olması gereken ilçelerden biri olarak görüyorum Yüksekova'yı.
Şimdi bir Yüksekovalı olarak biz de Yüksekova'mızın artık il olmasını istiyoruz. Gerçekten şehrimiz, memleketimiz gittikçe büyüyor, güzelleşiyor. Farklı farklı yerler açılıyor, farklı farklı mekanlar açılıyor. Yani dışarıya çıkıp baktığınızda çarşıda, merkezde çok güzel yerler, çok güzel mekanlar açılıyor. Ama gelin görün ki hala ilçe olarak yerimizde sayıyoruz. Bir türlü bu il olayına yani bir türlü giremedik, karar vermediler. Artık yetkililerden biz şunu istiyoruz: lütfen artık şu ilçemizi daha güzel, daha da fazla güzelleştirin ve burayı il yapalım. Yani bence hak ediyor bizim memleket. Mekan olarak, yer olarak, konum olarak çok güzel. Hani bence il olmayı hak ediyoruz. Gerçekten hani artık yetkililer bunu görüyorsa, duyuyorsa buna artık bir el koyalım, el atalım. Yani il yapalım burayı. Bence Yüksekova ve Yüksekova halkı tamamen bunu hak ediyor yani. Yani Yüksekova'mızın, bu ilçemizin il olmasını artık dört gözle bekliyoruz. Mümkünse buna çabucak bir el atılsın.
Cumhurbaşkanımızın bize verdiği bir söz vardı, il sözü vardı. Bu sözün yerine en kısa zamanda gelmesini istiyoruz. İnşallah daha iyi şeylere vesile olur.